Belediyelerinde yaşanan eş, dost atamalarının vicdanlarda nasıl yaralar açtığını ibretle takip ediyoruz dedi.
Çok haklı. Vicdanlarına yara açıyor. Çünkü diyorlar ki hay Allah, bunları muhalefete kaptırmasaydık oraları biz eş dost akrabaya yerleştirecektik ve muhalefete kaptırınca biz yerleştiremedik. Yani Allah aşkına, yani AKP'den daha fazla dost, eş, akraba, kayınço, kayınbirader, gelin, damat, dünür yerleştiren var mı kardeşim? Yani şimdi bunu söylüyorlar ama acaba kendileri inanıyor mu bu söyledikleri ya da kendileri bu söylediklerinin haklılık payı olduğunu düşünüyor mu? Ya Türkiye'de nepotizm konusunda AKP'den daha öteye gitmiş bir parti ben tanımıyorum. Milliyetçi cephe dönemlerinde biraz daha benzer olarak bazı partiler vardı ama yani AKP 22 senelik tek başına iktidar döneminde nepotizm denilen bu eş, dost, akraba, partili kayırmacının dibine vurdu. Şimdi sen kalkıp da iki tane belediyede yapılmış işten dolayı bunu söylüyorsan, diyorsan ki o zaman yani bundan dolayı CHP'li belediyelerde iki kişi böyle bir girişimde bulundu ve geri alındığı halde sen bundan vicdanlar sızlıyor diyorsan, sizin yaptıklarınızdan dolayı vicdanları sızlamak ne kelime, yanmış, kavrulmuş, bitmiş olması lazım ki zaten galiba yanlış, kavrulmuş ve bitmiş. Çünkü vicdan olsa bunlar olmaz. Yani bütün kurumlara bak. Bütün kurumlara bak. Devlet kurumları bir yana, özel sektör kurum, yani daha doğrusu özel kurumlar veya işte kamu ortaklığı olan kurumlar. İşte veriyoruz ya, sürekli verdiğim örnek. Turkcell, Türk Hava Yolları, bankalar, her taraf. Ama siyaset bu, öyle yürüyor işte bu işler.